Merhaba. <clears throat> Bu sefer dümdüz online oynuyorum. Böylesi daha eğlenceli. Niye benim herif Silver iki. Ben Bronz birim hocam. Yani Silver üç olacağım birkaç saat sonra. Ah, yes. Bunda direkt dünya üzerinde tahmin ediyorsun. Ee, sınırsız süre var. Ama rakip tahmin ettikten sonra on beş saniye veriyor sana. O yüzden hani rakibi strese sokmak için falan şey yapılabilir. Avrupa. Ama Avrupa büyük bir yer bilmeyenler için. Ee, ve herif beni şu an strese soktu mesela. Çünkü hiçbir fikrim yok. Podgorica mı? Podgorica mı? Podgorica mı? Bastım, bastım, bastım. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Koydum. Neyse işte ne kadar fark attığınıza göre o kadar canı gidiyor. Herkesin altı bin canı var falan. Ee, Hindistan havası var. D. Yine var şu an. Ee, Hintçe ya da Bengali. Yani bilmiyorum ben şeyle Bangladeş diliyle Hint dilinin farkını anlayamıyorum yani genelde bakınca. Ama bence herif de anlayamıyordur diye umacağım. Ne bileyim ya ben yine şu, ben bir Kolkata çakayım. Çünkü Bangladeş olabilir. Abi öbür ucu herif Mumbai bildi. Of. Of. Herif iyi çaktı. Neyse daha ilk oyun. Daha ilk oyun. Sakin olun. Ee, Taksim o. Sağda sürüyoruz. Herkesin plakası sarı. Kuzey yarımküre havamız var. Medellin Castilla. Bir dakika şimdi bak Medellin burada ama Castilla derken İspanyamsı mı demek istiyorsun? Neyse Medellin. Bilmiyorum Medellin yazıyordu. Ben de Medellin diyorum. Otobüs üzerinde Medellin yazan otobüs Medellin de olur. Yanlış mı? Ha Kali ne alaka? Koydum. Koydum. Gregory. Haddini bileceksin. Öyle Silver iki olmakla olmuyor, tamam mı? Ee, Bonjour Cosmetics. Çince. Ama İngilizce de var. Yani Singapur neden olmasın diye düşünüyorum şu an. Singapur neden olmasın sorusuna bir cevap bulduğum an Hong Kong yapıştıracağım. Hon. Hong Kong'la bir alakası var mı? New Bridge Road, Smith Street, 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 Smith, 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 Smith. Ee, nereye gidiyorum lan? Smith Street, Smith Street, Smith Street, New Bridge Road, Smith Street, Smith Street, Smith Street, Smith Street. Ee, bu iş böyle olmaz. Biraz daha yürüyelim. Bence Hong Kong. Hong Kong'a daha yakın. Singapur. Evet. <laughs> Ee, şimdi Smith Street'i arayabilirim. Ee, tüh bulamadım. Salak Tayvan demiş. Armut. Armut. Kazandım. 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 Ne oldu lan? Ne oldu? Mal. Yeah. Tamam. otuz bir level olana kadar oynuyorum desem çok mu iddialı olur ve yine niye Silver iki verdi? Ve bu herifin üç win streak'i var. Yani formda şu an. Ben de öyleyim. Ama arabamız şekil, önümüzden şekil. Güney yarımküre ve soldan sürüyoruz. Güney Afrika'da mıyız? Avustralya'da mıyız? Anlayacağız birazdan şu tabelaya gelirsek. Sibebe. Bayağı Güney Afrika gibi duruyor. M R üç. M R üç. M R üç. M R mi? M R ne lan? Somolu Mbabane. Mbabane, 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 Eswatini'nin başkenti. Uuu. M R üç. Ee, Mbabane on. Vallahi hiçbir fikrim yok ama ben sallayayım herif. Herif hani herif bulamasın, anlatabiliyor muyum? Bilmiyorum Mbabane olduğunu anlar mı? Mbabane'nin nerede olduğunu biliyor mu? Ama ha bilmiyormuş. <laughs> İşte bak burada oyunda ne kadar iyi olduğumu gösterebiliyorum. Anlatabiliyor muyum? Diğerlerinde o kadar hani belli olmuyor. Yapıştır mesela. Liverpool ne? Hollanda. Nereden baksan Hollanda. Evet, herif de Hollanda olduğunu düşündüğü için bana beni strese sokmaya çalışıyor. Ama ve lakin hangi şehir olduğunu bilmiyorum. Amsterdam her zaman safe bet yani ama herif sokağı bilmiş. Balına sıçıyor. Neyse. <laughs> Azıcık canım gitti. Sıkıntı yok. Olur o kadar. Çince. Emin miyiz? Eminiz. Net Çince. Net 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 Çince. Tamam. Son kararım ve İngilizce çok da yok gibi. O yüzden bu sefer Hong Kong muhtemelen. Ya da Tayvan ama. Ben Hong Kong ve Tayvan arasındaki fark... Tayland. Niye Tayland bayrağı var? seven eleven'mış. Allah belanı. Oğlum ben de Tayvan diyeceğim. Oo, bu sefer ben sokağa bindim. Neyse. Abi çünkü Hong Kong genelde gelmiyor bu oyunda. Bilmiyorum şeyde niye iki kere falan geldi. Ee, ülke tahmin etmecede. Çünkü Tayvan yok orada. Bak aynen tam çözdüm olayı. Bu stop diyor. Mist. Ee, A B D. Çok A B D gibi duruyor. Juarez mi? Juarez neredeydi lan? Abi Juarez, Juarez şuralarda bir yerde ya. Yanlış mıyım? Juarez İspanya'da mı lan acaba? Hmm. İspanya'da ise biraz utanç verici olacak. İspanya'da. Juarez İspanya'da. Juarez İspanya'da. Juarez İspanya'da. Juarez çok küçük bir yerde değil bu arada ama. A B D demiştim ama değil mi? Niye Hua- Niye Juarez Driving School var Chicago'da? Şimdi yapmamız gerekeni söylüyorum. Tamam mı? Dikkatli dinleyin beni. Laos bayrağını gördüğüm için Laos olduğundan eminim. Ve şu an herifi strese sokmam lazım. Vientiane dışında Laos'ta hiçbir yer bilmiyorum. Tamam mı bak? Strateji ne biliyor musun? Kolay yerlerde hepsini bileceğiz. Herif bize çok az fark atabilecek en fazla. Sonra eninde sonunda Türkiye'ye gel... Tamam, herif geri zekalıymış. Taktiğe gerek kalmadı. Ama diyorum ki eninde sonunda Türkiye gelecek ve ağzının ortasına çakacağım. İnşallah.
Double damage. Ee, okuyabilir miyim şunu? Enter. Center. Ha tamam. Sava Center. Sava nerede? Sava nerede? <laughs> Moskova'ya kaç kilometre olduğunu falan gösterse olur mu? Niye geri gidiyor? Niye geri gidiyor? Abi bu kadar yavaş gideceksek olmaz yalnız, biliyorsun değil mi? Abi tamam, o kadar yavaş gidiyorsa gidemem. Geri de dönemiyorum. Sıçtık. Sıçtım abi şu an. Yanlışlıkla Sabah'ı bulmazsam bitti oyun ya. Üzüldüm şu an. Harbiden üzüldüm. Oo, heh. Abi şöyle Kenan K ya. Gel abi Bronz bir. Ben bu herifin içinden geçerim abi. Nijerya. Şşş, şşş, ne oldu? Hayırdır? <laughs> Ee, bu arada nasıl bildiğimi söyleyeyim. Arkada polis arabası var. Nijerya'da Google arabasını her zaman bir polis takip ediyor. Öyle bir olay var. Herif Türkiye dedi. Mersin demiş. Nijerya'nın o başkentmiş. Olsun, olsun, <laughs> olsun. Ee, herifi korkuttum bence. Aa, yalnız herifin strateji çok mantıklı. Ben hemen bildim ya. Hani ben Türk olduğum için acaba direkt Türkiye mi diye düşündüm. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hani acaba ondan mı direkt Türkiye diye düşündü? Çok mantıklı çünkü eğer öyleyse. Ama ben bu herifin harbi ağzına çakmış olabilirim iki turda. Eğer bunun Daka olduğunu fark etmezse. Ve fark etmedi. Çaktın mı? <laughs> Ah Kenan'a. Ah Kenan'a. Yazık Kenan'a. Yazık Kenan'a. Jingay Hung.
Hadi bakalım. Tipsiz. Silver iki bu da. Neyse. Daha önce yendik Silver iki. Bir daha yeneriz. Sıkıntı yok. Tabela gördüm. Hemen okuyorum. Aeroport, Buzeşti, Ploiești, Romanya, Ploiești, Ploiești, Buzeşti, Buzeşti, Buzeşti. Buzeşti, Ploiești'nin içinde mi acaba? Ee, Aeroport. Aeroport nerede? Aeroport nerede? Aeroport nerede? Hay amık ya. Hay amık ya. Bükreş. Ha. Neyse. <laughs> Tamam. Olur öyle vakalar. Ee, bu dil hoş değil. Çünkü Rusça değil. Niye bana Ukraynaca gibi geldi? Tamam. Tamam. Başkente mi yapıştırdın? Yo. Ha, evet, başkente yapıştırmış. Neyse. Ben bilerek Rusya'ya yakın yapıştırdım. Çelyabinsk. Ulan bilsem mesela bitti oyun, anlatabiliyor muyum? <laughs> Çocuklar var. Çocuklar çoğu ülkede var bu arada. Ee, hepsinde demek istemiyorum çünkü belli olmaz. Hindistan burası. Oo, veyahut Bangladeş. Hmm. Hmm. Şehir ismi alabilir miyim? Latin alfabesiyle. Alamam herhalde. Neyse, bu herif kesin Delhi'ye bastı. Ben de o yüzden Jaipur'a basıyorum. Gıcıklığını anlatabiliyor muyum? Ha, Bengaluru'ya basmış. Şatogrammış. Neyse, ben daha yakınım hocam. Ama şu an kapışmalı geçiyor. Ben beğendim bu oyunu. Eğlenceli şu an itibarıyla. Viaje, buen viaje. Buen viaje. Yani size de İspanyolca gelmiyor mu? Bir tek bana mı? Bir tek bana mı? Uruguay yazıyor. Yani Uruguay yazıyorsa aslında çok da tartışmaya gerek yok. Yani Montevideo. Ama şöyle şehir çıkışı anlatabiliyor muyum? Hani böyle böyle çünkü Buen viaje hani diyor ki iyi yolculuklar. İyi yolculuklar diyorsa gidiyoruz. Hadi. <laughs> Bolivya basmış. Herhalde Güney Amerika'nın ortasında olabilmek için mantıklı hareket. Takdir edilesi. Ama burada niye Bohemia yazıyor abi, şehrin ortası?
Bellissima. Hmm. Fransızca. Rue sokak demek çünkü ama Marseille, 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 Marseille. E, basalım o zaman, ne bileyim. Şu sokak ya, ben biliyorum. Marche de Cappuccino aynen. Sıkıntı yok. O! İkimiz de çok yakınız lan. İkimiz de dört nokta. Çok iyi olay. Çok iyi olay. Double damage. Uruguay'da güzel bir fark çaktım ama Tunus kokuyor. İsrail'de havası var. Al Amani, Abha, Jordan bence. Kesin Ürdün'dür. Anasını satayım, hep Ürdün geliyor çünkü. Oğlum ben yemin ederim bu sokakta oynadım bu arada. Ya yemin etmeyeyim de. <laughs> Burada şey diyor, çıkmadan önce besmele çekin. Ya yazıyor üzerinde de. For boys. Mu mua mua muatiyer. Muatiyer nerede? Muatiyer. Muatiyer. Bence kazanacağını zannetmiyorum burada tam bir. <gasps> Hayır, o kadar fark yok. O kadar fark yok. İkiye çarp. Güzel, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Eşitledim. Eşitledim. bin yedi yüzler. bin yedi yüzler. bin yedi yüzler. Eşitledim. Eşitledim. Niye aynı şeyi yirmi kere söyledim bilmiyorum. Kusura bakmayınız ama kar yağmış. Bolt. Bolt Estonya'da vardı. <laughs> Öyle bir bilgim var. Ee, ve dil de Estonya'ya benziyor. Tallinn'le Helsinki çok yakın zaten. Bence Helsinki... Niye el salladın? Niye el salladın? Niye el salladın? Bitti mi o zannediyorsun oyun? Salak. Buradan Ege'ye selam olsun. Bana Bolt'u anlattığı için. Bolt uygulamasını. Ee, yoksa sıçıyorduk. <laughs> Ya sıçmazdım. Belki Helsinki derdim. Lundby. Abi Lundby, Lundby'ye takım var. Yok mu? Hangi ligde hatırlamıyorum. Lund. Surely yani hani anlatabiliyor muyum? Niye abi çok cringe oldum kendime Surely dediğim için ama Göteborg. Senin Göteborg. Koydum. Koydum. Mal. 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 Mal.
<laughs> Tam level otuz bire kadar oynamayacağım ama beşinci oyun oynayayım. Tam beş oyun olsun. Bugünlük bu kadar GeoGuessr yeter. Şu arka sokakları bitireceğim. Ee, Silver üç İngiliz. Okey. Eli yüzü düzgün bir arkadaşa benziyor. Beyaz olduğu için değil, yanlış anlaşılmasın. Ee, Avrupa iyi durumlar. Yine. Ne o? Kirilik bu. Kiril mi? Alfabe. Ee, Kiril. E, Kiril ve Avrupa Birliği ise Ukrayna olmuyor mu otomatik? Yanlış mıyım? Yanlışsam düzeltin. Yanlış isem, yanlış ne demek? Yanlış isem düzeltin. Ama hmm, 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 hmm. Bulgaristan falan da olabilir hala. Neyse. Bulgaristan Avrupa Birliği'nde mi? Tartışılır. Ya tartışılmaz, muhtemelen belli cevabı da. Bence öyle ya. Pernik ve Kulata. Pernik. Pernik. Pernik niye tanıdık geliyor bana? Kopernik piz... Okey, pardon. <laughs> Ee, Pernik. Bulgaristan. Abi bak biliyor, anlatabiliyor muyum? Ama Pernik'i bulmam lazım. Pernik ve neydi? Kulata. Pernik, Kulata, Per- Pernik. Neyse, ben de oralar koyayım. Yani abi bak böyle salak salak Bukur, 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 <laughs> Bukareş'te, bu Bükreş'te de aynı şeyi yaptınız. Neyse. Japonca mı? Allah'ıma kitabıma Japonca duruyoruz. Abi bu Japonca, bu Çince. Bu nasıl oluyor?
Hangi şehir olduğunu şuradan görebilir miyim? Tabela. Bu herif beş bine falan oynuyor herhalde. Bu herif biraz terli sanki. Horikawa Imadegawa Senbon Marutamachi Shijonya Senbon Kitoji Takagamine Ginkakuji. Tamam. Tamam yani o kadar. Abi bilemeyeceğim bak şu an sıkıcılaştırdın oyunu kanka. yüz bir otuz bir. Japonya'da yüz bir ve otuz bir arıyor şu an. Ya da klasik hiçbir bok bilmeyen lavuklar gibi Tokyo'ya yapıştıracağız. Ne yapalım? Kyoto. otuz bir. Brrr. Kaybedeceğim. Neyse üç win iki lose karlı gibi. Hala bak bir anda gelen bir Türkiye bizi kurtarır, tamam mı? Danca. Danca. Danca direkt yapıştırabilirim ama herif de direkt yapıştırır ve muhtemelen herif bir şekilde daha yakın olmayı başarır. O yüzden direkt yapıştırmaktansa heriften daha önce spesifik şehir bulabilir miyim gibisinden bir düşünce. Ocak kafe mi? Ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. Var mı döner möner bir şey? Abi mesela <gasps> salak! Salak! Mal! Nasıl oğlum? Danca görmüyor musun her yer? Neyse Allah'tan Kopenhag'mış. Yani tam tutturdum. Keşke bu daha ileride roundlarda tuttursaymış. Direkt kazanırdım yani. Ee, Güney yarımküre. Burası da çıktı ona ya. Abi şu ana yola nasıl çıkarım? Dayı şu ana yola nasıl çıkarım? Cape Town. Abi bu gözler neler gördü? Bu gözler, bu gözler. Yeah! Muhtemelen Cape Town'un içinde değiliz. Philadelphia.
Ne oldu lan? Ne oldu? Şşt, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aynen Zimbabwe oyunda mı var Zimbabwe? Kafasız mal. Oha daha da üstüneymişiz Cape Town'da. Hayır yüz yirmi. Buradan çevirirse ağlarım. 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 Daha da sensiz yatmam. Öyle mi diyordun? Ee, Rua. Rue olsa Fransızca. Rua. Yemin ederim ben buradan yürüdüm amına. Aa, oha özür dilerim küfür ettim. Normalde küfür etmiyorum ben aslında videolarda. Brr. Brasil. Belenzinho. Brasil. Pero. Koydum. Hadi. Hadi. Ha. Hayır. Fuck. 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 İkimiz de şehri bildik. İkimiz de şehri bildik. Hayır. Buradan çevirmemeli. Buradan çevirmemeli. Alcalde de Santiago. Hangi Santiago ama? De Cuba? De Chile? De Los Caballeros? De Compostela? Çok fazla Santiago var da. Pachacutec. Tamam. Somos Peru. Somos Peru mu? Peru'da mı Santiago? Abi. Lima bas. Santiago de Surco mu? Santiago'yu gördün. Hemen Şili'ye bas. Geri zekalı. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ye. Ligde üçüncülüğe çıktım. bin bir puan. Yeter. Teşekkürler izlediğiniz için. Bay bay.